Palyaço. Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde? Kaç kilo çekerdi yalnızlık? Kaç kere ezildim altında yaz yağmurlarında. Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahı. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gömülecek halimize. Kim sevmezdi çiçekleri filan. Ben sevmezdim dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım. Yazdım yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu bu biraz. Biraz birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden dahi olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yılgınlığıma filan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaço. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım yalan söylemezdim. Ben marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız ki palyaçonun yalnızlığı? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz bir, çörk, bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben. Ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar o kadar gocunmam işte. Rakı doldurun eksilmesin. Bitmedi yazacağım daha. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik. Bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim tekrar et sessizliğe bürünürdü o vakit her şey. Sokaklar daha bir pusluğu, palyaçolar daha bir ağlamaklı olurdu. Ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım biraz. Hem sen kimsin? Çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acıyor, tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün yüzüme rastladım bir İran panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaçı. Herkes alçaktır der. Otur ulan dedim. Bağırdım ona. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim. Eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkesi sonradan öğrenilmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin. Geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil. Çok seviştim. Ya işte öyle palyaço diyorum ki. Bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz. Kim sevmezdi ki kuş otuçlarını filan. Ben sevmezdim dedim yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi ben yazdım. Yazmasam alçak olacaktı. Hem ben roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım. Alçak seksilir miyim belki biraz. Her yağmur yaşında yerin dibine girerim. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki. Ya da unuturum sonradan öğrendiklerimi. Biraz biraz anlıyorum ki... Yüzler, eller, otel'li vücutlar filan, her şey plastikmiş biraz. Haydi sirtaki yapalım palyaço, rakı doldur, yine eksildik biraz.